Antalya'da kültürler bir araya geldi. Gençler ülkelerini Akdeniz Üniversitesi kampüsüne taşıdı. Uluslararası Kültür Festivali bu yılda renkli görüntülere sahne oldu. Yabancı öğrenciler kendi ülkelerini tanıttı. Ziyaretçiler ise bu çok kültürlü atmosferin tadını çıkardı.
Antalya'da kültürler buluştu, farklı ülkelerin dilleri kaynaştı. Akdeniz Üniversitesi'nde düzenlenen Uluslararası Kültür Festivali hem görsel şöleni hem de kültürel zenginliğiyle büyüledi.
Biz Kıbrıs'tan geliyoruz. Kendi yöresel kıyafetlerimizi giydik bugün. Burada testilerimiz var. Böyle kültürümüzü tanıtıyoruz.
Alan her biri ayrı bir ülkeyi temsil eden standlarla donatıldı. 35 farklı ülkeden öğrenciler yöresel yemekler yaptı.
Festivalde Filistin'den, Gazze'den gelen öğrenciler de stand açtı ve en çok ilgiyi de Filistin standı gördü. Onlar da kendi kültürlerini, kendi gelenek ve göreneklerini işte bu noktadaki standlarda tanıtıyorlar.
Ben Mahmud Abu Oda, Filistinliyim, Gazze'liyim. Burada yüksek lisans yapıyorum, makine mühendisliğim. Ben savaştan bir hafta önce geldim buraya, eğitim için geldim. Filistinli kıyafetlerimiz var, kufiye zaten bilirsiniz. Ve şimdi makluba var bizde, musahhan, hummus. Hepsi yani gösteriyoruz inşallah.
Uluslararası Kültür Festivali bu yılda ziyaretçilerine eşsiz bir deneyim sundu. Öğrenciler ülkelerinin geleneksel kıyafetlerini giydi, müzik eşliğinde dans edip kendi dillerinde şarkılar söyledi.
Bu standa gördüğünüz gibi Endonezya var. Ya ben Endonezyalıyım. Ondan sonra da Tayland var, Filipin ve Malaysia aynı bir standtayız. Türkler bizim kültürümüzü bilmek istiyor. İşte biz burada tanıtmak için buradayız.
Gençler çok kültürlülüğün ve dostluğun simgesi olan festivalde bir arada olmanın, paylaşmanın güzelliğini yaşadı.